Sony iftiharla sunar. Warner Bros. İftiharla sunar. Bir dönem sanki böyle televizyon izlediğim dönemlerde filmlere ait fragmanlar sanki böyle başlıyordu diye hayal meyal hatırlıyorum. Belki de sinemalarda öyleydi, hatırlamıyorum. Belki de bizim dublaj sektörümüz böyle bir sunum yapmayı uygun bulmuştu. Neyse, artık kendim doğrudan filmlere eriştiğim, fragmanlara eriştiğim için o tür ifadelerle karşılaşmıyorum. Bizzat karşıma çıkan şu: Sony Presents, Warner Bros. Presents, Kojima Presents, yani sunar, Sony sunar, Warner Bros. Sunar, Kojima sunar. Tabii canım, marka önemli. Markanın büyüklüğü onu tercih etme gerekçelerimizden biri oluyor. Bazen büyük markalar için reklamın gereksiz olduğunu düşünsem de, düşünsek de muhtemelen yanılıyoruzdur. Çünkü güçlenen kapitalizm, artan globalleşme, kaliteli ürün tabanının genişlemesi ceketimi bıraksam kazanır dönemini bitirdi. Yani artık o koltuk o ceketin ismiyle kurtarılamayacak bir pozisyondadır. O koltuğun reklamının, advertising yapılması gerekir. Son zamanlarda çok duyduğum bir sözcük var. P R. P R. Bu sözcüğü presents sözcüğünün ilk iki harfinin kısaltılmışı zannediyordum. Ama bu sabah şöyle bir bakınca Public Relations, yani halkla ilişkiler anlamına geldiğini öğrendim. Mesela en son birinin şöyle dediğini görmüştüm Twitter'da. Xbox Türkiye'de çok kötü bir P R çalışması yaptı. P R ile reklam arasında doğrudan bir ilişki var ama birebir aynı değillermiş. Reklam doğrudan ben iyi demektir. Yani ben iyi bir ürünüm, kullanışlı bir ürünüm. Beni tercih ederseniz mutsuz olmazsınız. Bu mesajı veren bir çalışmadır. Ama P R daha komplike bir yaklaşım, bir ilişki, bir piyasa, teferruatlı, farklı aksiyonlar gerektiren bir süreçmiş. Bunu bir oda metaforuyla anlatabilirim sanırım. Bir odada bulunan insanları düşünelim. Odanın tavanında bir ampul asılmaktadır. Bir veya birden fazla ampul. Reklam işte o ampullerdir. O odada oturanlar en çok parlayan, en ışıltılı ampule bakarlar ya da o ampul onların dikkatini çeker. P R ise doğrudan o odada bulunanlardan biri aracılığıyla o insanların ampullere bakışının etkilenmesi, değiştirilmesidir. O P R'ı yapan kişi o insanlara dokunarak, onların kulağına bir şeyler fısıldayarak veya aradaki üçüncü birinin vasıtasıyla hedef kişiyi etkileyerek onun ya da onların ampullere bakışını değiştirmek, istenilen ampulün Etkisini arttırmaktır. Yani P R bir nevi hedef şaşırtmaktır. İnsanların reklamlardan etkilenmesini sağlayacak ortamı, psikoloji, duyguyu yaratmaktır. Hiç unutmam, mesela Mary and Max diye bir film izlemiştim. Filmi çok beğenmiştim. Kaç defa da izlemiştim. Filmi çok beğendiğim için o filmde ismi geçen Earl Grey çayını markette görüp doğrudan almıştım. Yani bir nevi o film Earl Grey çayları için bir P R çalışması yapmıştı diyebiliriz. Normalde ben o filmi izlemeden önce eğer o Earl Grey çayının reklamıyla karşılaşsaydım muhtemelen etkilenmeyecektim.